Değerli izleyenlerimiz, bir haftanın aranın ardından evlatlarımız biliyorsunuz bu pazartesi itibariyle uzaktan eğitim deneyimini deneyimleyecekler. Uzaktan eğitim konusu bir süredir aslında hayatımızdaydı ama genelde böyle üniversite öğrencilerinin, belli üniversitelerin açtığı böyle bir eğitim paketi niteliğindeydi. Dünyanın en büyük Harvard, Oxford gibi eğitim kurumları bile aslında uzaktan eğitimle artık sertifikalar verirlerdi biliyorsunuz. Ama bu yaş grubunda özellikle ortaokulda, lisede bu deneyimi henüz bugünlere yaşamak nasipmiş diyelim. Bu bağlamda da Milli Eğitim Bakanlığı'nda ilk büyük deneyimi olacak, tecrübesi olacak. Onlar da harıl harıl çalışıyorlar, hazırlanıyorlar. Onlar hazırlıklarının sonlarını yapa dursunlar, sistemi test ede dursunlar. Bizim kafalarımız hala karışık. Dün Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk kameraların karşısında özellikle bu uzaktan eğitim konusunda, bu EBA sistemini kullanma konusunda işte annelere, babalara, velilere düşen görevler nedir, nasıl girilir, ne yapılır? Pek çok soruya açıklık getirmeye çalıştı ama galiba biz bunu daha çok konuşmak gerekiyor dedik. Biz de medya olarak üzerimize düşen bu sorumluluğu aldık ve değerli bir eğitimci Abdulkadir Özbek, hoş geldiniz yayınımıza diyelim.
Hoş bulduk.
Gerçekten de kafalar hala karışık. Bugün günlerden cuma, pazartesi günü çocuklarımız uzaktan eğitim sistemine geçmek durumunda kalacaklar.
Hı hı.
Şu an için okulların ne kadar kapalı kalacağını, bu sistemin ne kadar devam edeceğini de bilemiyoruz. Ama yayına girmeden sordum Abdülkadir hocamıza, dedi ki herhalde Nisan'ın ortalarını geçeriz en az dediniz değil mi? Biraz.
Tahminim o şekilde. Dün Bakan Bey de arz etti. Hiç açılmayacak gibi de hazırlığımızı yapıyoruz. Yarın açılırsa da hazırız diye bahsetti.
Yani hiç açılmaya da bilir. Bu da bir seçenek.
Bu da bir ihtimaldir tabii ki. Ama bu özellikle pazartesi günü başlayacak olan süreç Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sanki öngörülmüş gibi yaklaşık bir ay önce bir lansman yapılmıştı ve eğitim bilişim ağı yenilenmişti.
Hı hı. Hı hı.
Bu eğitim bilişim ağı yıllardır var olan bir sistemdi ama çok güncel değildi. İçerisi birazcık karışıktı. Türkiye'nin bu anlamdaki denemeleri bundan birkaç yıl öncesinde Fatih Projesi'yle olmuştu aslında, hatırlarsanız.
Öyle mi? Biraz hatırlatın. Ben tam hatırlayamıyorum ama.
Tabii.
Yani bir uzaktan eğitim denemesi yapıldı mı?
Fatih Projesi şöyle, Fatih Projesi aslına bakarsanız herkese bir cihaz verilerek insanların daha çok öğrenme sorumluluklarını kendi üstüne aldığı, dijital platformları birazcık daha yoğun olarak kullandığı bir sistem olarak tasarlanmıştı. Ama daha sonrasında bu çok başarılı olmadığı için bir revizyona gidilmesi kararlaştırıldı. Şu anda bu daha düzgün bir şekilde başlaması için işte öncelikle içerikler güncelleniyor. Eğitim bilişim ağında çok güzel yeni nesil bir öğrenme platformu olarak dizayn edildi. Ve öğrenciler, öğretmenler, veliler gerçekten dünya standartlarının belki de hatta üzerinde bir tabii ki deneyim yaşayacaklar.
Öyle mi? Dünya standardı derken mesela ilk ve orta öğretimde bunu kullanan ülke deneyimi var mı dünyada?
Şöyle, evet, Çin'de birazcık bununla alakalı çalışmalar vardı. Amerika'da da daha çok, diğer ülkelerde de daha çok yüksek öğretimde bunlar vardı.
Evet. Evet.
Ama şu anda Türkiye bu anlamda gerçekten öncü ülkelerden bir tanesi. İlk orta lise seviyesinde bu tarz bir dijital platforma sahip olup o platforma herkesin giriş yapabileceği belki de nadir ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Ve bununla ilgili çalışmalar da yaklaşık bir ay önce aslına bakarsanız duyurulmuştur. Bir lansman yapılmıştı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Eğitim Bilişim Ağı duyuruldu. Burada bir güncelleme geldiği söylendi. EBA Mesleki Gelişim adını verdikleri öğretmenlere yönelik bu süreçlerin daha nitelikli yapılması, online eğitimlerin yapılmasıyla alakalı bir duyuru yapılmıştı. Bir de bir ürün tanıtılmıştı. EBA Akademik Destek adı verilen.
Evet.
Bu da yapay zeka ve makine öğrenmesiyle öğrencileri üniversite sınavlarına hazırlayan, çok üst düzey bir hazırlık sağlayan bir program o da. Bunların hepsinin bir ay önce yapılmış olması şu anda bakanlığın bu sürece çok daha hazırlıklı girmesini sağladı.
O da enteresan. <laughs> Evet. Ama şunu da yine öngörmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kaç tane öğrencimiz var bizim ortaokul, ilkokul, lise?
18 milyondan fazla tüm Türkiye'de öğrenci var.
Of.
1 milyondan fazla öğretmen var. Bu anlamda dünyanın en yüksek öğrenci sayısına sahip ülkelerinden de bir tanesiyiz.
Değil mi? Tahmin ediyorum. Yani hani Çin eminiz çok kalabalıktır ama tabii Çinlerin teknolojik açıdan farklı bir know-how'ları ve bilgi birikimleri var.
Tabii.
Her şeye rağmen pazartesinin bir test günü olacağı düşünülüyor mu bakanlıkta ve öğretim dünyasında?
Tabii ki. Şu anda da ben birkaç gündür özellikle bu süreçte çok yoğun iletişim halindeyim bakanlık yetkilileriyle.
Hı hı.
Bazı şu anda denemeler yapılıyor. İşte dün yaklaşık 100 bin kişi sistemde rahat bir şekilde yer aldılar.
Evet.
Bugün daha yüksek bir iki katına çıkartarak deneme yapılacak. Burada sadece tabii ki EBA üzerinden de bir eğitim olmayacak. Aynı zamanda pazartesinden itibaren TRT tarafından oluşturulmuş TRT EBA kanalları var.
Hı hı.
İlkokul, ortaokul ve lise her kademeye ayrı bir kanal oluşturuldu.
Hı hı. Şimdi bir dakika hocam, şimdi bunları bir teker teker söyleyeyim.
Tabii.
Pazartesi günü sabahlar, özür diliyorum, saatler sabah 9'u gösterdiği zaman çocuklarımız nerede olacaklar?
Evet. Orada ilk başta birinci sınıfların eğitimiyle başlıyor. İlkokul kanalında ilkokul birler kanal var.
İlkokul 1.
EBA TV İlkokul diye.
Heh. Bir dakika. Bu kanala nereden ulaşacağız hocam? eba TV İlkokul'a biz. Çok teker teker gidelim.
Şöyle, değil mi?
Çok karışık, kendime de not alıyorum.
Her bir platformun içerisinde kanallar oluşturdu. İşte biliyorsunuz bir sürü televizyon platformu var. Şu anda insanların evlerinde kullanmış olduğu.
Evet.
Oraya kanallar ekleniyor.
Peki. Bunlar mesela diyelim ki açık açık soralım.
Bir de uydu üzerinden.
Ne var insanlar evinde? Digiturk var, D-Smart var, efendim Blue TV var değil mi?
Evet, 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 uydu kanalları var.
Uydu var. Mesela her yerde var mı bu eğitim kanalı?
Var. Şu anda hatta bazı kişiler test yayınlarını da görebilirler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sosyal medya hesaplarından hangi frekanslardan bunların yayınlanacağı bildirilmiş vaziyette.
Yani MEB'in sosyal medyasına girersek efendim evinizde Digiturk kutunuz varsa şu kanala ayarlayın.
Evet. Evet.
D-Smart varsa şuna, uydu varsa şu frekansa.
Aynen öyle.
Her şey açıkça yazıyor.
Onlara nasıl erişileceği teker teker tanımlanmış vaziyette. Ders programları dün itibariyle ilan edilmiş vaziyette. İşte saat 9'da hangi ders var, saat 10'da hangi ders var, bununla hangi sınıflara yönelik hangi derslerin yapılacağı da dün itibariyle medya ile de paylaşıldı. Sosyal medyadan da Girip insanlar hangi saatte televizyonun başında olması gerektiğini rahat bir şekilde oradan öğrenebilirler.
O zaman hangi saat diye sorduk, şifreye geçeceğim ben ama bu arada hadi teker teker gidelim. Şimdi bir de bir şifre durumu var. Biz şifreyle neye giriyoruz Abdülkadir Bey?
Şifreyle girilecek olan yer eğitim bilişim ağı.
Heh.
EBA dediğimiz sisteme şifreyle giriliyor.
Ama televizyonu açtığımız zaman oraya bir şeye gerek yok.
Oraya hiçbir şeye gerek yok. Tabii.
Televizyonda ama bizim bilgi sahibi olabilmemiz açısından mı ya da daha sonra açılacak sınavlara girebilmemiz açısından mı bir şifreyle kendimizi kaydetmemiz gerekiyor? Biraz açıklaştıralım.
Şöyle, şimdi televizyon tarafında hiçbir şifre yok. Çünkü herkesin interneti olamayabilir diye, herkesin bilgisayarı olamayabilir diye bundan dolayı Milli Eğitim Bakanlığı bu süreçte evde insanlar evdeyken eğitim sürecinden uzak kalmasın diye bir televizyonları da bu şekilde konumlandırmış vaziyette.
Yok. Olamayabilir, yok zaten. Hı hı.
Orada bir süreç yürütülebilir. Ama daha fazlasını isteyenler için eğitim bilişim ağı muhteşem bir içerik sağlıyor.
Ha. Ha.
Çünkü
Şimdi televizyonlarda dersler var ama EBA'nın farkı ne o zaman?
evet, orada hocalar anlatacak.
O muhteşem içerik ne, onu da bir öğrenelim.
EBA'nın farkı şu. EBA'nın farkı şu. Şimdi EBA'nın içerisinde binlerce ders videosu var.
Tamam.
On kayıtlı videolar var.
Kayıtlı.
Animasyonlu içerikler var.
Hı hı.
Şimdi bazı etkileşimli deneyler var. İnteraktif deneyler var. Şimdi televizyonda sizin yapamayacağınız birçok şey var.
Hı hı. Evet.
Televizyonda daha çok hocanın anlattığı, öğrencinin dinlediği bir sistem varken EBA'nın içerisinde interaktif içeriklerle deneyler yapabiliyorlar.
Tek yönlü.
İçerisinde bazı eğitsel oyunlar oynayabiliyorlar. Onun dışında 5000'den fazla kitaba erişebiliyorlar.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara ücretsiz olarak dağıttığı kitapların tamamına buradan erişebiliyorlar. Bunun yanında kendi öğrencilerin kendileri ve sınıflarındaki işte öğretmenlerinin liderliğinde paylaşımlar yapabiliyorlar.
Hı hı.
Nasıl ki siz bir sosyal medyaya girdiğiniz zaman, Facebook'a vesaire girdiğiniz zaman paylaşım yapabiliyorsunuz.
Hı.
Orada interaktif bir iletişimde bulunabiliyorsunuz, forumlara katılabiliyorsunuz vesaire.
Hı hı.
Aynı burada da oylamaların yapılabildiği, anketlerin düzenlenebildiği, öğrencinin kendisinin bir paylaşımda bulunduğunda sınıfındaki diğer arkadaşlarını da görebildiği, bir e-portfolyo oluşturabildiği gerçekten bu noktada çok nitelikli içeriklerin olduğu
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani coşkulu bir eğitim ortamı var EBA'da diyorsunuz.
ciddi bir şey var, eğitim ortamı var.
Peki hem öğretmenler, hem veliler, hem çocuklar EBA'ya nasıl giriyorlar?
Şöyle, şimdi EBA.gov.tr adresine girebilirsiniz. Bir ikincisi cep telefonlarınıza EBA'nın uygulamasını indirebilirsiniz.
Evet, peki.
Girdiğiniz zaman orada bir kullanıcı adı ve şifreyi Girilen bir bölüm var. Şimdi o şifrenin hemen altında daha önce şifre almadılarsa şifremi nasıl alabilirim diye bir bölüm yer alıyor.
Nasıl alıyoruz hocam şifremizi bu arada?
O şifreyi bir E-Devlet şifresiyle velisi, e-okuldaki velisi, şimdi her mesela bir çocuğun iki tane velisi oluyor normalde, bir annesi bir babası olabiliyor. E-okula tanımlı olan velisi hangisi ise, E-okul diye bir sistem kullanıyordu zaten özellikle devlet okulundaki veliler.
Hı hı.
Çocuklarının işte yoklamalarının alındığı, işte girdiği zaman notlarını görebildiği bir sistem vardı zaten. E-okul adını veriyorduk bu sisteme.
Hı hı. Hı hı.
Orada tanımlı olan velisi kimse kendisi E-Devlet şifresiyle girip öğrenci için şifre oluşturabilir.
Evet.
Bu bir yöntem.
Tamam.
Bir diğer yöntem ise öğrencinin okul tarafından, okul yönetimi tarafından şifresinin oluşturulması. Eğer kendisi E-Devlet şifresi kullanmıyorsa, bununla alakalı bir şifresi yoksa da okul yönetiminden bu noktada destek alabilir. Bütün bunları nasıl alacağına dair EBA'da bir de yardım diye bir sekme var.
Peki.
Bu web sayfasına girdiğiniz zaman yardım bölümüne tıkladıkları zaman orada kategorik olarak EBA'nın içerisindeki her şeyin nasıl işlediği çok güzel bir şekilde teker teker anlatılmış vaziyette.
Hı hı. Hı hı.
Orada da üyelik ve giriş diye bir ayrı bir alan açılmış vaziyette. Yardım kısmına tıklayarak oradan da alabilirler. Diyelim ki kendisi bunu yapamadı. Yardım kısmından çözemedi. En son okulla iletişime geçti, okula ulaşamadı.
Hı hı.
Bu noktada 444 0632 nolu Milli Eğitim Bakanlığı iletişim hattını arayarak oradan da yetkililerden bununla alakalı destek isteyebilir.
Hı hı.
Benim tavsiyem insanlara pazartesine kadar bu şifre alma süreçlerini bir şekilde tamamlamaları ve sisteme bir giriş yapıp orayı birazcık böyle kurcalamaya başlamaları.
Hı. Hafta sonu bir EBA çalışmasıyla geçmeli diyorsunuz.
Evet, evet.
Çok interaktif bir alan çizdiniz orada. Hem öğretmen giriyor, hem veli giriyor, hem çocuk giriyor.
Doğrudur. Evet.
Mesela çocuk orada bir şekilde öğretmeniyle etkileşime girebiliyor mu? Kendi öğretmeniyle.
Kendi öğretmeniyle de girebilir.
Diyelim ki oradaki yayında, oradaki kayıtlarda, videolarda hazır bir takım şeyleri izledi, anlamadı bir şey.
Evet.
Kendi okul öğretmenini bulabilir mi EBA'da diyeyim?
Şöyle, şimdi burada öğretmenin buna izin vermesiyle ilişkili bir şey. Şimdi direkt öğretmene bir mesaj atamıyor öğrenci şu an için.
Evet, tabii.
Ama öğretmen paylaşım yaptığı zaman öğrencilerine yönelik mesela bir diyelim ki bir ödev gönderdi.
Evet.
Orada eğer öğrencilerimin soru sormasına izin ver kısmını tıkladıysa öğrenciler öğretmenin sorduğu sorulara kendileri de cevap verebiliyorlar.
Ha.
O zaman iletişime geçebiliyorlar.
Peki o iletişimi çocuk nasıl kuracak? Öğretmeninin o yüklemeyi yaptığını nasıl çocuk, o derya bir alandan bahsediyoruz. Pek çok video ve şeyin, o yüklemelerin yapıldığı.
Şöyle, şeyi de kendi sayfasına girdiği zaman EBA'da herkesin kişiselleştirilmiş bir sayfası var. Bu arada herkese farklı bir şekilde bu sayfa çıkabiliyor.
Peki.
Orada mesajlar bölümü var sağ üst tarafta.
Hı hı. Profil diye bir şey çıktı mesela hemen arkanızda şöyle bir dönüp baktığımız zaman.
Orada evet. Evet, şu orada sağ üstte bir bildirim köşesi var ya, zil var.
Bu mesela evet, evet.
Zilin solunda öğretmenden bir mesaj gelmişse orası yanmaya başlıyor.
Ha, öğretmen kendi sınıf öğrencilerine bir mesaj atabilir.
1, 2, 3, 4. Tabii ki atabilir.
Yanıp söndüğüne dikkat edecek, oradan bakacak, belki 2-3 soru soracak, belki soru alacak öğrencisinden.
Evet. Tabii, tabii.
Orası aktif etkileşim yeri.
Anket yapabilir. Oradan anket yürütebilir. Forum gibi bir şekilde de kullanabilir.
Hı hı.
Orada doküman paylaşabilir. Kendilerine interaktif deneyler atayabilir. İzlemesi gereken videoları ödev olarak gönderebilir.
Evet.
Kendi sayfasına zaten böyle bir öğretmen bir şey yaptığı zaman öğrencinin düşmüş oluyor.
Hı hı.
Orada da en üst sağ tarafta mesaj ikonunun üstüne tıkladığı zaman da kendisine bizzat atanmış olan görevleri, ödevleri ve online içerikleri de öğrenci kendisi görebiliyor.
Ama çocuklar kendi okul öğretmenlerinden değil, Milli Eğitim Bakanlığı'nın seçtiği başarılı, işte özel seçilmiş öğretmenlerin anlattığı dersleri dinleyerek bundan sonra online olarak öğrenecekler, değil mi bilgileri?
Yo şöyle,
Hah.
seçilmiş olan öğretmenler daha çok bu TRT'deki kanallarda evet bulunuyor.
Öyle mi? Hah, tamam.
Burada kendi öğretmenleri kendi içeriklerini oluşturup öğrencileriyle paylaşıyor.
Bir dakika, tamam.
Daha kişiselleştirilmiş taraf burası.
Şimdi daha netleşti. EBA taraf kişiselleştirilmiş taraf, işin TRT ve diğer bu eba TV tarafı dediğimiz nokta.
Evet. Diğeri genel taraf. Evet. O daha genel.
Orada sabit dersler var, seçilmiş öğretmenler orada anlatıyorlar.
Evet.
Burada çocuk farklı içeriklere ulaşabiliyor.
Evet.
Kendisine verilen ödevler olabilir. Kendi öğretmeniyle buluşma platformu asıl burası yani.
Aynen öyle. EBA tarafı bu şekilde konumlandı.
Tamam.
Çünkü TRT tarafında yaklaşık her bir ders 20 dakika olarak planlanmış vaziyette. Bir öğrenciye de günde yaklaşık 40 dakikalık iki ders atanmış vaziyette. Bu tarafta ise neredeyse sınırsız bir içerik var.
Ha. Sınırsız.
Burada öğrenci kendisi farklı ilgi alanlarına göre konuları da araştırabilir, deneylere de katılabilir.
Şimdi ben burada baktığım zaman hemen yansıttığımız yerlere canlı bağlanmak istedik değerli izleyenler EBA sistemine biz ama hocamız uyardı, dedi ki Milli Eğitim Bakanlığı çok mücadele ediyor pazartesi sorunsuz başlasın diye dedi, yük oluşturmayalım dedi, vazgeçtik ama mesela işte ne var burada?
Evet.
Ders notları, evet,
Dersler var ya mesela, sol sekme tarafında dersler var. O derslerin içerisinde onlarca hatta binlerce içerik var.
evet. Mesela 6.
Onun dışında takvim,
sınıf efendim F şubesi öğrenilen konularla ilgili bir test yapılmış mesela finans.
evet, test gönderebiliyorlar. Mesela kitap ve dergi bölümünde öğrencilere 5000'den fazla kitap orada hazır bir şekilde bulunuyor. Kütüphane kısmında. Raporlar kısmında öğrencilerin yapmış olduğu testlerin neticelerini, sistemi ne kadar kullanabildiğini, hangi içerikleri izleyip izlemediğini her şeyi görebiliyorsunuz. Bu sistem şunu sağlamış oluyor.
Evet.
Her şeyin kayıt altına alınmasını sağlamış oluyor.
Ve öğrencilerin de bu sistemde ne kadar süre geçirdiği, hangi konuları izlediği, izlemediği, hangi soruları doğru cevaplayıp cevaplamadığı her şeyi kayıt altına alınmış oluyor.
Nerelere girdiği çıktığı.
Bu tarz sistemlerin en büyük faydası şudur bakın. Dijital eğitimde dijitalleşmenin en büyük faydalarından bir tanesi şudur. Bu sağlıkta da ilişkilendirerek örnek vereyim ben. İki hastane düşünün mahallede, ikisinde de iyi doktorlar var ama bir tanesinde MR, tomografi, röntgen, lazerle tedavi, ultrason, robotik cerrahi gibi bazı teknolojiler var.
Evet.
Aynı o hastanedeki o altyapı nasıl ki teşhis süreçlerini çok daha böyle nitelikli hale getiriyor, daha böyle en alt parçacık seviyesinde eksiği tespit edebiliyor ve kişiye özelleştirilmiş daha konforlu bir sağlık süreci yaşatıyorsa, eğitimde dijitalleşme de öğrencileri çok daha iyi tanıyabildiğimiz, eksiklerini en alt parçacık seviyesinde tespit edebildiğimiz, her bir şahsa özel reçetelerle süreci daha nitelikli hale getirebildiğimiz bazı imkanlar tanıyor.
Evet.
Bu noktada bu yaşayacağımız süreç Türkiye'de de dijitalleşmenin çok daha iyi yapılması sağlayacak.
Şimdi ölçme ve değerlendirme konusunda, şüphesiz son derece kusursuz bir geri bildirim verdiğine hiç şüphem yok ama insan sadece ölçme ve değerlendirme üzerinden tabii takip edilmemesi gereken bir varlık.
Çok, evet. Evet. Tabii.
Yani insanın maneviyatı var, ruhu var, canı var ve içinde bulunduğu ortamla yapması gereken bir etkileşim var.
Evet. Doğru.
İlkokul sosyal bir varlığız biz.
Sosyal. Evet.
Yani dijitalleşme insanı sosyalleşmeden maalesef uzağa düşüreceği için biz anne babaların en büyük korkusu.
Evet.
Herkes değil, ben öyleyim. O yüzden biraz insanın tabii ki çok daha büyük bir varoluş olduğunu da görmek gerekiyor.
Tabii ki.
Ölçme değerlendirme kısmı evet, eğer insan sadece teknik bir datadan ibaret bir varlık olsaydı ama öyle değiliz.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Etkileşimimiz var. Yanımızdaki öğrenciyle, arkadaşımızla kurduğumuz ilişkiden elde ettiğimiz muazzam hayatımızı etkileyen deneyimler var. Ders esnasında öğretmenimiz bizden etkileşiyor. Bize bir hayat hikayesi anlatıyor. O hayat hikayesinden aldığımız 1001 ders var. Yani diliyoruz bu dijitalleşmenin gittiği nokta, bu koronavirüsten sonra pek çok komplo teorisi var. Ben de pek çoğuna da inanıyorum. Bizi insanlığımızdan çıkarmaz diye umut ediyorum. Her sistemin birbiriyle etkileşim içerisinde daha sağlıklı bir şekilde gidiyor olmasını diliyorum.
Kesinlikle. Şimdi zaten bu tarz sistemler ne kadar var olsa da gitgide önem kazanacak şey aslına bakarsanız insan olmak.
Uzaktan eğitim sistemini Abdulkadir Özbek'le konuşmaya devam ediyoruz. İşin en heyecanlı tarafında kaldık. Hocam dedi ki teknolojinin eğitime bundan sonra ister istemez daha çok katıldığını da göreceğiz. Bir dijital dünyanın başta eğitim olmak üzere tetikleyicisi olduğunu göreceğiz bu salgının. Hani salgından önce salgından sonra diyoruz maalesef.
Ben de orada endişelerimi belirttim hocama. Yani işte ölçüm ve değerlendirme konusunda muazzam sonuçlar veriyor. İşte EBA'da yaptığı her eylem, çözdüğü her test, her etkileşim, girdiği yerler, çıktığı yerler, her şey kayıt altında. Ölçüm konusunda, ölçülebilirlik konusunda muazzam bir geri bildirim sağlıyor dedi biz eğitmenlere dedi. Ben dedim ki insan sadece ölçülüp değerlendirilmesi gereken bir varlık değildir, çok daha fazlasıdır dedim. Bunu kaybetmekten korkuyorum ben o dijital dünyada ki en büyük endişemiz bu dedim hocama. Hocam da oradan benden aldı, ben de farklı düşünmüyorum diyecektiniz anladığım kadarıyla.
Doğru. Şimdi iki tane araştırma paylaşmak istiyorum. Bir tanesi şu, bugün okula başlayan çocukların %65'i bugün var olmayan mesleklerde çalışacak.
Evet.
Şimdi bu araştırma bizim ne kadar belirsiz geleceğe çocuk hazırladığımıza dair bir fikir veriyor.
Hı hı.
Şimdi madem bu kadar böyle belirsiz bir geleceğe çocuk hazırlıyoruz, okullarda biz ne öğretmeliyiz diye araştırma yaptığımızda ise karşımıza bu 21. yüzyıl becerileri olarak ifade edilen ama bence 1. yüzyılda da 30. yüzyılda da önemli olan bazı insani beceriler çıkıyor. Şimdi bu yapay zeka, makine öğrenmesi çıktıkça, yaygınlaştıkça insan olmak çok daha kıymetli hale gelecek.
Evet.
Bu noktada insanların ben özellikle çocuklarında ve kendinde 4 tane temel beceriyi, insani beceriyi geliştirmek için ekstra çaba sarf etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Buyurun.
Bunu da akılda kalması adına bir akrostiş yaparak yukarıdan aşağı yeti olarak yazıyoruz.
Nedir?
Yetinin Y'si yaratıcılık, E'si eleştirel düşünme, T'si takım çalışması, İ'si de iletişim. Yaratıcılık, eleştirel düşünme, takım çalışması ve iletişim.
Takım çalışması, iletişim.
Bu dört beceri o kadar kıymetli hale gelecek ki. Çünkü hiçbir zaman yapay zeka ve robotlar bizler gibi yaratıcılık sergileyemeyecekler.
Heh.
Eleştirel bakış açısına sahip olamayacaklar. Takım çalışmasını insanların böyle birbirleriyle yaptığı o takım çalışmasını hiçbir zaman bizim gibi yapamayacaklar ve hiçbir zaman bir insan gibi iletişim kuramayacaklar. Biraz önce bahsettiğiniz gibi öğretmenin o çocuğa o sıcak dokunuşu, düştüğü zaman tutup elinden kaldırması, ona duygusal olarak yaklaşımını hiçbir zaman bu tarz dijital platformlar, bu tarz dijital içerikler yapamayacaklar.
Tabii vermesi mümkün değil.
Bu platformların faydası şu olabilir: öğretmenin üzerindeki, öğrencinin üzerindeki, velinin üzerindeki yapay zeka ve yazılımların yapabileceği bazı görevleri alıp onların daha çok insani dokunuş yapmasına fırsat tanıyacak zamanı açmasına vesile olabilir.
Hı hı. Anladım.
O noktada bu beceriler çok daha önemli olacak.
Yani öğretmenler üzerindeki iş yükünü alacak.
Robotik iş yükünü alacak, insani becerileri katması için ona daha fazla zaman tanıyacak, daha fazla fırsat tanıyacak.
Robotik iş yükünü. Peki. Peki, yani bir anlamda da öğretmenlerin kendilerine daha fazla yatırım yapmasının önünü açacak.
Bu duygusal dokunuşu yapmak için. Kesinlikle.
Çünkü bilgi çok dinamikleşti.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok değişen, dönüşen bir şeye dönüştü. Statik bilgiden dinamik bilgi dönemine geçtik. Öğretmen iş yükü dolayısıyla bu hızı yakalayamayabiliyor.
Tabii ya, en basitinden şunu düşünün. Şimdi önceden mesela sınıfa girerdi, arkadaşlar açın bakayım ödevlerinizi kontrol edeceğim.
Açtırırdı defterleri.
Derdi. Evet.
Dersin 5-10 dakikası belki ödev kontrolüne giderdi. Ama şimdi bu tarz sistemler onu yapmasına gerektirmeyecek.
Aha.
Çünkü kimin yapıp yapmadığını rapor olarak öğretmenin karşısına çıkartacağız. O zaman ne oldu? Benim derste bir 5 dakikam, 10 dakikam daha oldu. Ben onu daha çok insani dokunuş için kullanabilirim.
Evet.
Öğrenciyle daha çok sosyal iletişime geçmek için kullanabilirim. Bu anlamda çok büyük avantajlar sağlayacak. Ama tabii günün sonunda öğretmende iş bitecek. Öğretmen ne kadar kendisini geliştirirse, çocuk da bu tarz sosyal, duygusal iletişimin kalitesine ne kadar çok yatırım yaparsa o kadar iyi öğretmen olacak.
Evet, önemli olan dijitalleşmenin o analog yaşamla iç içe geçmesi, sağlıklı bir oranda iç içe geçmesi.
Evet.
Şimdi son şununla da tamamlayalım. Türkiye'de pek çok kişi de bu arada EBA'ya giremeyecek interneti olmadığı için. Belki internet bağlanmış oluyor köylere, mezralara ama elinde laptopu, bilgisayarı olmadığı için buna köy okulları da maalesef dahil.
Evet.
Ve bu işi TRT'den, herkesin aşağı yukarı evinde bir televizyon var çünkü takip edecekler.
Evet.
TRT'nin ayırdığı ya da bilmiyorum, TRT ayırdı değil mi frekansı?
Evet, TRT TRT ayırdı. Hı.
2 tane, 3 tane, 5 tane çocuğu var. İkisi ilkokulda, üçü <laughs> ortaokulda. Ne yapacaklar?
Şöyle, şimdi bu program dizayn edilirken ilkokul için ayrı, ortaokul için ayrı, lise için ayrı 3 tane kanal oluşturuldu.
Yani aynı televizyon kanalını açarak sabah ilkokul falan değil.
Değil, üçü için ayrı kanal var.
Hepsi için ayrı kanal açmak gerek.
Burada da eğer diyelim ki 3 kademede de çocuğu olan bir veliyseniz siz, şimdi evinizde de bir televizyon varsa sonuçta o anda bir tanesini açabileceksiniz. Kaçırdığınız dersleri izleyebilmeniz için de 2 kez tekrarı var. İşte sabah 9'dan diyelim ki saat 2 saat boyunca birinci sınıflara bir eğitim yapılmış, 2 ders konulmuş, onu kaçırdınız.
Hı hı.
Öğleden sonra ayrı bir tekrar saati var, akşamüstü ayrı bir tekrar saati var.
Hı hı. Peki.
Kaçıran öğrenciler için de bunları birkaç kez izlemelerini sağlayacak şekilde program dizayn edilmiş vaziyette.
Peki. Tamam. Son şunu soracağım. Tabii hayatının sınavına hazırlanan ya da öyle olduğunu zanneden, aslında çok da öyle değil ama hayatta başka çok daha zor sınavlar olduğunu görüyoruz. Gençlerimiz için, özellikle üniversiteye hazırlanan, liseye hazırlanan gençlerimizin bir de senesi bu sene.
Evet.
Onların sınavları da ertelendi. Onlara dönük EBA'da neler var ekstradan, ne gibi çalışmalar var?
Şöyle, bu arada sınavı daha ertelemediler.
Ben yanlış mı hatırlıyorum o gün sanki?
Ertelememek için evet, yok, sınav daha ertelenmedi.
Ha.
Ertelenmesini de istemiyorum. Gönlüm ertelemekten yana da değil dedi.
Çok özür diliyorum. Ben yanlış enformasyona ya da fikre...
Evet,
Evet, buyurun.
şu an için daha ertelenmedi ama bu süreci çok daha nitelikli geçirebilmeleri için EBA Akademik Destek diye bir ürün çıkardılar.
Peki.
Akademik Destek. EBA Akademik Desteği öğrenciler indirerek cep telefonlarına, bilgisayarlarına Yapay zeka makine öğrenmesiyle üniversite sınavına çok nitelikli hazırlanabiliyorlar. Bugün en ücra köşedeki kişilerin de buna erişebilmesi için bu arada GSM operatörleri her kişiye aylık 6 ila 8 GB arasında da internet tanımladı. Ben özellikle 11-12. Sınıflardan hala EBA akademik desteği indirmeyen, kullanmayan varsa hiç zaman kaybetmeden girmesini ve uygulamasını tavsiye ediyorum.
Özellikle sınava hazırlanan çocuklarımız için büyük bir imkan var orada diyorsunuz.
Sınava hazırlanan çocuklar muhteşem bir imkan var. Yani dünya standartlarının çok üzerinde bir imkan var.
Peki. Abdulkadir Özbek, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Pazartesi Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Bir an önce.
İnşallah.